Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Ay burcu kova olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi adım atacak mı? Hep beraber buna bakacağız efendim. Sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın sevgili kovalar. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Evet, abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. İlk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız. Ondan sonra sorumuzu soracağız sizler için sevgili kovalar. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Ee, bu arada haftalık burç yorumlarınızı ve genel etkilerini merak ediyorsanız sevgili dostlar, o videomu da takip izleyebilirsiniz. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileri dedik. Bakalım bize neler söyleyecek. Tam da şu anda nelerle uğraşıyor bu aklınızdaki kişi sevgili dostlar. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Evet efendim, aklınızdaki kişinin mevcut enerjileri tam da şu anda an itibariyle nelerle uğraşıyor buna bakıyoruz sevgili dostlar. Evet, şu anda aklınızdaki kişi e, kısmet, bolluk, bereket içerisinde böyle bir e, durum içerisinde, süreç içerisinde olduğunu, maddi kazançların, rızıkların art, artıştığın, e, arttığından bahsediyor, konuşamadım. Öte yandan kalbini, e, herkesten kalbini e, gizlediğinden bahsediyor. Kalbine e, birini saklamış arkadaşlar. Kimseye bahsetmediği biri var bu kişinin e, kalbinde. E, gerçekten saklıyor ve gizliyor bunu. E, şu anda eril enerjisi çok yüksek, eylemsel, e, harekete geçmek istediği enerjilerde. E, ne yapmak istediğini bildiğini söyleyebilirim burada size. Çok fazla hareket enerjilerinde bu kişi hareket etmek istediği, uzun zamandır yapmak istediği bir şeyleri yapamadıysa artık evet harekete geçeceğim, onu yapacağım, ne istediğini bilen enerjilerde olduğunu söyleyebilirim. Ama bunu yapmak istiyor fakat e, zamanla alakalı sıkıntısı var. Yani nasıl derseniz sevgili dostlar, istediği gibi değil, zaman o kadar yavaş ilerliyor ki harekete geçecek ama doğru zamanı beklediği bir süreç var. Ve zaman o kadar yavaş ilerliyor ki ona göre o zaman bir türlü gelmiyor şeklinde geldi.
Gitmek istediği yer var. E, yer değişikliği yapmak istediği enerjilerde geldi sevgili dostlar. Yine burada e, hayal ettiği birisi var. Hayal ettiği bir e, arzusu var. Ona kavuşmak istediği enerjilerde e, hayatını refaha kavuşturmak istiyor. Şu anda bir kaos, e, ilişkilerde kaos yaşadığını söylüyor ama refaha kavuşturmak istediği enerjilerde artık e, nasıl söyleyeyim size böyle e, sevgiye, sev, e, aşka, sevgiye, şefkate, ilgiye e, hasret. Bunları istiyor hayatında bu kişi. Aile kurmayla alakalı, aile istediği bir kişiyle yeni bir aile kurmak istediğini söyledi. Mevcutta bir ailesi varsa siz de bunu biliyorsanız oralarda bazı mevzular olduğunu, e, çatışmalar yaşadığını söylüyor. Öte yandan iyi niyetli, iyi niyetlilik çalıştırıyor aklınızdaki kişi. Etrafında iki yüzlü insanlar olduğundan bahsetti ve karma yaşadığından bahsediyor. Ne yaparsa yapsın bir türlü olduramamış bugüne kadar. Bunu fark etmiş ve bununla da alakalı bazı planları var, harekete geçmek istediğini söyledi. Doğru zamanı bekliyor sevgili e, kovalar, aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerinde efendim. Peki sevgili kovalar, aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle size adım atacak mı? Bunu soralım. Bakalım aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Hadi bakalım aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Şu kartlar döndü. Aldım, kabul ettim bunları sevgili dostlar. Açıldı çünkü elimde. Evet, size adım atacak mı? Buna bakıyoruz hep birlikte. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Evet. İmparator, Kupa Şövalyesi, Kupa Beşlisi. Şimdi e, değnek onlusuyla geldi aklınızdaki kişi. Sevgili kovalar, çok yorgun olduğundan bahsediyor. Çok fazla sorumluluklardan bahsediyor. E, bu sorumluluklar yüzünden bu ilişkide E, iki tarafta yorulmuş olabilir arkadaşlar. Hmm, aslında birçok şeyi tecrübe etmiş olabilirsiniz e, bu ilişkide. E, bu ilişkide aklınızdaki kişi gerçek sevginin ne olduğunu anladığından bahsediyor. Bu kişiyi çok fazla sevmişsiniz. Sevginizi esirgememişsiniz. İlginizi, sevginizi, şefkatinizi esirgememişsiniz. Ee, sizin beklentileriniz varmış bu kişiden. Ama sorumlulukları yüzünden, yani bu kişinin başkalarına karşı hem kendi sorumlulukları hem de başkalarına karşı sorumlulukları var. Başkalarının sorumluluklarını da üstlenen bir kişi ayrıca bu kişi. Sizin beklentilerinize cevap verememiş, yanıt verememiş, karşılık verememiş, ne olduğunu bildiği halde. Ee, daha küçük adımlarla gelmiş bu kişi size. Ee, o yüzden de bu ilişki e, yıkılmış, aniden bir bitiş yaşanmış. Ee, burada e, ama kişi artık farkındayım diyor, biliyorum diyor ve e, tekrardan iyileştirmek istiyorum, düzeltmek istiyorum enerjisiyle geldi yıldız kartıyla. Öte yandan sizi çok beğeniyor, çok güzel ya da çok yakışıklı olduğunuzu söylüyor bu kişi. E, auranızı çok beğeniyor. E, öte yandan da sizin yanınızda aslında arındığını hissetmiş bu kişi. Huzur bulduğunu anlamış. Sizi çaresiz bırakmış olabilir. Elinizi kolunuzu bağlamış olabilir bu kişi. Bundan bahsediyor zamanında. Aslında sizin ruh eşi olduğunuzu, burada bir ruh eşi bağlantısı olduğundan bahsediyor sevgili dostlar. İki tarafında birbirini aslında çok iyi anladığı bir ilişkiymiş. İki tarafında uyumu çok iyiymiş burada. Enerjisi çok güzelmiş. E, tensel uyum, e, konuşmadan anlaşma gibi gibi. E, ve aynı zamanda da ilahi bir karşılaşma sevgili dostlar. Bunu fark ettim diyor. Ee, sizinle ilgili ne istediğini biliyor. İmparator enerjisinde. Net aslında baktığımızda. Ama bu kişi biraz egolu olabilir arkadaşlar. Kibirli olabilir. Ee, bundan bahsediyor bize. Ve size adım atmak istiyor. Size adım atacak bu kişi. Ama sizin bu kişiye karşı arkanızı döndüğünüzü, e, belki de bunu unuttuğunuzu, bu kişiyi unuttuğunuzu, belki de artık istemeyeceğinizi düşünüyor şu anda bu kişi. O yüzden adım atacak, kararlı, e, ama e, net olamıyor sizin bu tavrınızdan dolayı. Bilemediği için e, tam olarak netleştirememiş, emin değil ama çok fazla arzu var, çok fazla istek var. E, kesinlikle düzeltmek istediği, telafi etmek istediği enerjilerde geldi sevgili dostlarım. Peki efendim, sizin yokluğunuzu çok fazla hissettiğini söylemek istiyorum burada. Evet, ikili vadelerde, ee, bunu da söyleyeyim, ikili vadelerde e, adım atma olasılığı yüksek arkadaşlar. Bunu çok istiyor. E, sizden emin değil ama sizin yokluğunuzu çok fazla hissediyor. O yüzden ikili vadelerde adım atabilir sevgili dostlar. Şimdi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş ona da bir bakalım sevgili kovalar. Evet. Benim halen umudum var, her şeyi düzelteceğim dedi. Gördünüz mü sevgili kovalar? Evet efendim, desteler nasıl uyumlanıyor? Enerjiler çok güzel sevgili dostlar. Mühürledim yazabilirsiniz bu enerjilere. Gerçekten güzel geldi. Benim hayalimsin dedi sizinle ilgili. Bir tane daha alacağım sizler için. Sana içimi dökebilseydim keşke. Hiçbir şey göründüğü gibi değil dedi. <laughs> Çoğunuzun bu kişiyle alakalı haberdar olabilirsiniz. Size farklı yansıtılabilir. Kendisi farklı yansıtabilir birçok şeyi. Ama sizinle bu konuyla alakalı konuşmak istiyor. Göründüğü gibi olmadığından bahsediyor aklınızdaki kişi sevgili kovalar. Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi sizler için. Uyumlanmak isterseniz e, abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin sevgili kovalar.